Ben bir de hayallerim, bindik bir gemiye, kaptansa ben yine. Dalmışım o eski günlere, söylenen sözlere, içim acıdı yine. Hangi kalbi mutlu edersin, sevebilir misin, sen nasıl birisin? Gözlerim körelmişti benim, nasıl sevdim seni, yıkıp da gittin beni. Haniyordun, neden oynadın, neden beni kırdın, bu kalbi dağıttın. Aldım beddualarımla, huzurum kalmasın, uykularım da kaçsın. Gelme sakın, istemem seni, o yalan sözleri, sahte bakan gözleri. Mutlu et sen gittiğin yeri, sensiz ben bir deli, kaderim buymuş benim. Bir gün duyarsan sen ismimi, tanımazsan beni, hiç sevmedin değil mi? Elinden tuttuğun adamla yürü bak yoluna, sakın bakma arkana. Semtimde huzurum kalmadı, bunalımlardayım, efkarlanmaktayım. Gezdim her sokak sonunda, kafelerde, parkta, hatıralarınlayım. Ne içtiğim sigaradan, ne yediğim yemekten tat tuz alamıyorum. Yerleri başım yastığa koyduğum zamanlar sensiz uyuyamıyorum. Der miydi bir seven bir kalbi paramparça edip yürüyüp gitmene? Sen de zengin bir manitayla el ele tutuşup sokağımdan geçmene. Şimdi evde almıştır sana lüküs bir araba, kavuştun rahata. Yer miydi be para pula, eve arabaya, hakkım haramdır sana. Sonunda bulmuşsun sen eve, talihine layık bir damat adayı. Yazık ve arsaları vardır, sakın kaçırmayın altı yumurtayı. Yazdıkça midem bulanıyor, gözüm kararıyor, tansiyonum fırlıyor. Aklıma getirdikçe seni, iştahım kaçıyor, göze uyku girmiyor. Unutamaz diyormuşsun sen, o benim kokumu bulamaz ki yolunu.
Her gece içip içip beni düşünmeden yatmaz, biliyorum huyunu. Dalından koparılmış gülün yüzüm kalır mı solunda elimde? Sen de benim dalımdan koptun, uzaklarda soldun, kokun kalır mı bende? Tek dileğim cehennemde benle ben buluşalım, yan yana yanalım. Aşkının cehenneminde ben ölmeden de yandım, şimdi sen yan bakalım.